Çantamı unuttum.
Hepinize merhaba pisicikler.
Nasıl oldu bilmiyorum. O gün ne zaman oldu onu da.
Bugün sizlerle birlikte anneler günü için anneme alışveriş yapmaya geldik.
Ama bunu sen yaptın. Bir dahaki sefere bu kadar iyi olmayacağım.
Yani alışveriş yapmayacağız ama yani bir şeyler alacağız.
Bu ihtiyacıydı biliyorum Templeton ama savaş için
Selam. Selam. Hanımefendi de buraya tek gelmeniz yasak biliyorsunuz değil mi?
Tereddüt duydun mu?
Ya sen bir şuş.
Mahalleden tekrar gelecek.
Sen bir şuş ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsiniz hanımefendi? Ben Toca Life pisiciklerin kızıyım, okey? Şimdi içeri giriyoruz. Gelmek. Ver onu da bana. Kartları nereye koymuş? Kart alacağız.
Beyefendi veya hanımefendi.
Kartlar anneler reyonunda.
Günaydın. Ben bir çaylak hayırsever kaşifim.
Anneler reyonu mu ona şişim.
3 çaylak hayırsever kaşif olmak istiyorum.
Buradaki eşyalar niye bu almış? Aa, bak annemizin istediği şeyler var.
Gerçekleştirebilmek için başarı tartışması çıkartmaya dair yapıştırmam lazım.
Tamam.
Mahalleye hizmet çıkartması. Bunun için mahalledeki bütün komşulara yardım etmem gerekiyor.
Şimdi buradan bir şeyler alacağız işte, tamam mı Max?
Şimdi soruyorum.
Tamam.
Sizin için ne yapabilirim?
Sonra da yukarı kata kıyaf, sonra da şu çekmeceye
Söyleyin.
Beyazları süpürmek ister misin?
falan bakarız işte. Şimdi annem bu ayıcı sever mi sence? Bence sever, bence koyalım. Bence de. Anneme şimdi bence güzel bir çiçek alalım diyorum. Sen ne diyorsun? Bence de.
Beyefendi veya hanımefendi. Belli ki hanımefendi. Hayırsever kaşifler önyargılı değildir.
Bu kartlardan alacağız. Birlikte dolduracağız içine. Evet arkadaşlar. Allah Allah. Şunu alak. Bak bu çok tatlıymış. Annem bir yere koyar bunu. Yok ya, ondan almayalım.
Sıra sonuncu komşuda.
Tamam, şimdi kıyafet çekmecesini açalım. Tamam, açalım.
Timothy Lester Templeton.
Açtık ve şimdi buradaki tüm kıyafetleri almaya düşünüyoruz anneme.
Bunlara
Ya hepsini almayak bence. Anneme bazıları şu anneme her şey yakışır. Okey.
Yakaladım bir daha. Pekala.
Tamam.
Şimdi bu yavru kediyi ne yapacağız? Okyanusa postalayın.
O yüzden hepsini koyduk sepete.
İşlemiyor Stacy.
Şimdi yukarıya gidip makyaj malzemeleri alacağız.
Parçalara ayırıyorlarmış.
<gasps> Yukarıda montlar falan vardı, Allah kahretsin. Anneler gününe özel olarak aldık.
Timothy Templeton. Gidip Mary'e yardım edeceğiz.
Üf, boş ver. Mantıklı.
Hoş bir kadın bir sürü kediyle eski ve garip bir evde yaşamayı seçti diye mahalleye hizmetten vaz mı geçeceksin?
Hatta bunları diğer paket de yapabiliriz kardeşim.
Bir ev dolusu kedi mi?
Şimdi oraya gideceğiz ve hayırseverliğimizi göstereceğiz.
Ne yapak ben? Bence kıyafetleri bir şuna koyak.
Biz mi?
Kıyafetler bunda daha şey durur.
<laughs> Belli ki geçmişinde aşamadığım meseleler var Janice. Anneni dinlettim. Orijinal bir fikrim var. Hadi gidiyoruz.
Tamam, şimdi bunu anneler gününe özel güzel bir paket yapacağım.
Giyin bakalım kaşif. Bebeği uyutayım, sonra gidip şu kask çıkartmanı kazanalım bakalım. Oh, sanırım onu <laughs> baban almış.
Bu arada biz anneler gününü bugün kutlayacağız. Çünkü yarın annemin, yani annemin diyorum. Anneannemize gideceğimiz için vaktimiz kalmayacak. Annemin de cüzdanını aldık ama.
Sıkıştım da Mandy bütün o yeni bir pire torbasına sahip olmaktan mutlu olsun.
Yo, biz izin almıştık ya. Doğru. Neyse, ödeyek ve gidelim.
Salla gitsin koca.
Görüşürüz pisicikler. Görüşürüz.